Merhaba arkadaşlar. Başlangıçta C X dokuz, üç virgül beş litrelik V altı bölü iki yüz altmış üç beygir gücü benzinle donatılmıştı. iki bin sekizde yerini üç virgül yedi litre, iki yüz yetmiş yedi beygir gücü hacimli bir V altı aldı. Her iki ünite de Ford tarafından geliştirildi ve C Y C Lan serisine aitti. Ford Edge ve Explorer'da üç virgül beş litre, Ford Mustang ve F yüz ellide ise üç virgül yedi litre kullanıldı. C X dokuzun motorları Japonya'daki Mazda motor fabrikasında monte edildi. Zamanlama zinciri tahrikine sahiptirler. yüz ila yüz elli bin kilometre sonra bazen arka motor takozu bozuluyor. Zamanla marş motoru da depresyona girebilir. Kural olarak, hareketli dişliyi temizleyip yağlamaktan kurtulabilirsiniz. yüz elli bin kilometre sonra pompa sızıntı yapabilir. Sorun, zamanlama zinciri boyunca sürülmesidir. Ve motoru sökmeden sökmek neredeyse imkansızdır. Su pompasını değiştirmeyi geciktirmenin bir anlamı yok. Muhtemelen pompa nedeniyle bazı örneklerde yüz elli bin kilometre sonra büyük bir motor revizyonuna ihtiyaç duyuldu. Aşırı ısınma meydana geldi, pistonlar tahrip edildi ve gömlekler döndü. Motorlar yalnızca altı vitesli Aisin T F seksen bir S C otomatik şanzımanla birleştirildi. Her altmış bin kilometrede bir düzenli yağ değişimlerine tabi olarak kutu sonsuz kabul edilir. Onarım vakaları çok sayıda değildir ve yalnızca iki yüz bin kilometreden sonra meydana gelir. Solenoidler, valf gövdesi veya tork konvertörü dikkat gerektiriyordu. Dört tekerlekten çekiş sistemi bir takım sorunlar yarattı. Örneğin, elektromanyetik kavrama, kopuk kablolama nedeniyle arızalandı. Bunu geri yüklemek için arka diferansiyelin çıkarılması ve sökülmesi gerekiyordu. Bazı durumlarda tamircinin ustalığı sayesinde üniteyi sökmeden bunu yapmak mümkün oldu. Transfer davasıyla ilgili çok daha ciddi sorunlar var. Ünitenin tahliye tapası yoktur. Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro. Görünüşe göre mühendisler yağın ömrünün uzun süre dayanmasını bekliyorlardı. Ancak transfer kutusu egzoz manifoldunun yakınında bulunur. Sonuç olarak, yağ aşırı ısınır ve yağlama özelliklerini oldukça hızlı bir şekilde kaybederek katrana dönüşür.
Sonuç üzücü ünitenin erken aşınması. Sorunun habercilerinden biri, sızdıran ön sağ tahrik yağ keçesidir. Kalınlaşan gres, yatakların havalandırma ve yağlama kanallarını tıkar. Bu yanlış hesaplama, korozyonla birleştiğinde, başka bir rahatsızlığa katkıda bulundu, transfer kutusunu ve otomatik şanzıman diferansiyelini bağlayan şaft üzerindeki kamaların tahrip olması. Sorunları önlemek için teknisyenler, dişli kutusu mahfazasında bir tahliye deliği açılmasını ve tapa için bir dişin kesilmesini önermektedir. Gelecekte şanzıman yağının her on beş ila yirmi bin kilometrede bir güncellenmesi gerekiyor. Zamanla tahrik mili dış yatağının değiştirilmesi gerekebilir. Ek olarak, arka diferansiyelin sessiz blokları aşınır, ikisi braket üzerinde ve ikisi kirişe bastırılmıştır. Yalnızca Kuzey Amerika pazarında sunulan önden çekişli versiyonlarda şanzıman sorunu yoktu. Tescilli süspansiyon ayarları daha sportif olma eğilimindedir. Büyük adam virajlı yollarda şaşırtıcı derecede iyi. Ancak itaatin bedelini yumuşak bir sürüşle ödemek zorundasınız. Bununla birlikte, C X dokuz çeviklik açısından daha küçük Mazda C X yediye göre daha düşüktür. MacPherson payandaları ön aksa, çoklu bağlantılı tasarım ise arka aksa monte edilmiştir. Ön süspansiyonun zayıf halkası, bazen yirmi ila elli bin kilometre sonra aşınan desteklerdir. Sonuç olarak, gıcırtı ve vuruş ortaya çıkıyor. Direksiyon kremayeri yüz bin kilometre sonra vurabilir. Bir tamir kitine ve iyi bir servise ihtiyacınız olacak. Aşırı durumlarda yeni bir ray satın almanız gerekecektir. Arka tekerlek rulmanları yüz ila yüz elli bin kilometreye kadar dayanacaktır. Hub ile birlikte değiştirilirler. Yakında amortisörlerin sırası gelir, genellikle ön olanlar. Mazda'nın, iki bin on beş yılında C X dokuz iki bin yedi ila iki bin on dört model yıllarına yönelik olarak, bilyeli mafsalların korozyonu ve tahribatı nedeniyle ön kontrol kollarını değiştirmek üzere bir geri çağırma kampanyası düzenlediğini belirtmekte fayda var. Ülkemiz bu incelemeden etkilenmedi. Zamanla, direksiyon simidi kaplaması iç kısımda aşınır ve gümüş, dekoratif kaplamalarda çok sayıda çizik bulunur. Yüksek kilometre performansına sahip bazı sahipler, sürücü koltuğunun arkasında oyun görünümüne dikkat çekiyor. Onarım çok pahalıdır, koltuk çerçevesinin değiştirilmesi gerekir. Bazen elektrikli bagaj kapağı tahriki arızalanır. Su, sızdıran kablo oluklarından servo motora ve kontrol panosuna sızıyor. Isıtıcı motorunun da değiştirilmesi gerekebilir. Korozyon izleri, kural olarak, yalnızca bagaj kapısında krom kaplamanın yakınında bulunabilir. Dış elemanlardaki krom da dayanıklı değildir. Diğer model arızalarını biliyorsanız, bunun hakkında yazdığınızdan emin olun.